Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da sizler için Şok Market'in sekiz ila on dört Ocak tarihleri arasında geçerli olan aktüel kataloğunu inceledik. Harika fırsatlar, birbirinden çeşitli ürünler ve kaçırılmayacak indirimler sizleri bekliyor. Haydi gelin detaylara birlikte göz atalım. Mis iki yüz elli gram dil ve örgü peyniri tanesi yetmiş iki T L doksan kuruş yerine altmış iki T L doksan kuruş. Mis beş yüz gram tuzlu tereyağı yüz kırk sekiz T L elli kuruş yerine yüz otuz üç T L. Mis üç kilogram yoğurt yüz dokuz T L yerine doksan yedi T L elli kuruş. Mis bir litre vitaminli süt yirmi dokuz T L doksan kuruş. İçim bir kilogram tam yağlı beyaz peynir yüz doksan dokuz T L yerine yüz yetmiş dokuz T L. Duranlar yüz elli gram rulo süt kaymağı altmış T L elli kuruş yerine elli T L doksan beş kuruş. Lio beş yüz gram salamura siyah zeytin yetmiş dört T L elli kuruş yerine elli dokuz T L doksan kuruş. Lio dört yüz gram kırma yeşil zeytin yetmiş dokuz T L elli kuruş yerine altmış dokuz T L doksan kuruş. Besel beş yüz gram klasik kase margarin yetmiş altı T L elli kuruş yerine altmış dört T L doksan kuruş. Farklı markalarda beş yüz gram piliç yaprak döner doksan üç T L elli kuruş yerine yetmiş üç T L doksan kuruş. Farklı markalarda üç yüz gram piliç nugget kırk beş T L yerine otuz yedi T L elli kuruş. Fisko Birlik yüz seksen gram fındık ezmesi doksan dokuz T L doksan kuruş yerine yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Kovadan dört yüz altmış gram süzme çiçek balı seksen dokuz T L elli kuruş. Anadolu Mutfağı bir kilogram nohut elli bir T L yetmiş beş kuruş yerine kırk altı T L doksan kuruş. Bizim Vatan altı yüz yetmiş gram kornişon turşusu kırk dört T L elli kuruş yerine otuz altı T L doksan kuruş. Şef beş yüz on gram sriracha acı sos doksan dokuz T L yerine yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Ülker Dido on altı T L elli kuruş yerine on iki T L elli kuruş. Milka Oreo seksen yedi T L elli kuruş. Eti Burçak Sultani üçlü paket kırk sekiz T L yerine kırk iki T L doksan kuruş. Ozmo Fun figürlü çikolata yirmi iki T L elli kuruş yerine on yedi T L doksan kuruş. Ozmo yumurta kafalar otuz bir T L elli kuruş yerine yirmi beş T L. Ülker Albeni atıştırmalık üçlü paket altmış bir T L yerine kırk dokuz T L doksan kuruş. Ülker mini dankek ve mini ekstra tanesi otuz altı T L yerine yirmi dokuz T L doksan kuruş. Ülker Halley sekizli altmış dört T L yerine kırk dokuz T L doksan kuruş. Cips Master patates cipsi otuz üç T L elli kuruş yerine yirmi beş T L elli kuruş. McVitie's Saklıköy sütlü kremalı bisküvi üçlü paket kırk bir T L elli kuruş yerine yirmi dokuz T L doksan kuruş.
Elit kadayıflı ve Antep fıstık dolgulu sütlü çikolata yüz on beş T L. Elit kadayıflı fındıklı dolgulu çikolata yirmi dokuz T L doksan kuruş. Elit kadayıflı çilekli dolgulu çikolata yirmi dört T L doksan kuruş. Freshers Gourmet üç yüz gram oralet çeşitleri elli yedi T L yerine kırk dokuz T L doksan kuruş. Sprite iki buçuk litre gazoz elli yedi T L elli kuruş yerine kırk yedi T L elli kuruş. Coffee Mate iki yüz gram ekonomik paket seksen beş T L elli kuruş yerine elli dokuz T L. Kellogg's dört yüz elli gram Coco Pops kakaolu mısır ve buğday gevreği yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde doksan altı T L doksan beş kuruş yerine elli T L. Sütaş çikolatalı ve çilekli süt altılı paket yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde yetmiş beş T L yerine kırk dokuz T L. Süperfresh klasik ton balığı yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde elli T L yerine otuz T L. Ülker Dankek Donut Marshmallow Kek yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde elli beş T L yerine otuz dokuz T L. Nivea Fresh Natural ve Fresh Active deodorant çeşitleri yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz on iki T L doksan kuruş yerine elli beş T L. Cleana altı yüz mililitre şampuan çeşitleri elli dokuz T L doksan kuruş. Mon Amour meyveli lip gloss çeşitleri kırk dokuz T L doksan kuruş yerine otuz dokuz T L doksan kuruş. Mon Amour Extra Shine Lip Gloss altmış dokuz T L doksan kuruş yerine elli beş T L doksan kuruş. Vaseline Orijinal yüz elli dokuz T L yerine doksan dokuz T L doksan kuruş. Dove Krem Bar otuz T L. Nivea yüz mililitre el kremi seksen dokuz T L doksan kuruş yerine elli beş T L. L'Oreal Paris Elseve saç kremi kuru ve sert saçlar için yüz on dokuz T L. Schwarzkopf palet saç boyası çeşitleri seksen dokuz T L. Molfix Pure ve Soft çeşitleri üç yüz elli dokuz T L yerine iki yüz seksen dokuz T L. Tokka ikili sonbahar renkleri toka doksan dokuz T L doksan kuruş yerine elli dokuz T L doksan kuruş. Tokka neon fermuarlı çanta yüz doksan dokuz T L yerine yüz yirmi dokuz T L. Molped Pure and Soft Super Eco Geceli on altılı yüz otuz beş T L yerine seksen bir T L. Molped Pure and Soft ince günlük pet otuzlu elli yedi T L doksan kuruş yerine otuz yedi T L doksan kuruş. Fairy iki bin altı yüz mililitre bulaşık deterjanı limonlu yüz altmış dokuz T L. Fairy yedi yüz elli mililitre sıvı bulaşık deterjanı altmış dört T L. Fairy yedi yüz elli mililitre losyon bulaşık deterjanı altmış T L. Skytech kırk üç inç yüz dokuz ekran Android Smart T V altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Prentek çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sinbo su ısıtıcı beş yüz kırk dokuz T L. Sinbo sakal tıraş makinesi iki yüz doksan dokuz T L. Silvercrest saç ve sakal kesme makinesi yüz doksan dokuz T L. Borosilikat altılı kulplu çay bardağı seti yüz doksan dokuz T L. Borosilikat cam kupa yirmi dokuz T L doksan beş kuruş. Borosilikat bambu kapaklı draje cam kavanoz doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Borosilikat gold kuplu line kupa elli dokuz T L doksan beş kuruş. Borosilikat bambu tabaklı morning çay bardağı altmış dokuz T L doksan beş kuruş. Borosilikat line cam fincan seti dört parça yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Borosilikat cam kupalı ahşap set on üç parça iki yüz kırk dokuz T L. Borosilikat bir litre şampiyon cam matara yüz kırk dokuz T L. Dikdörtgen emaye tepsi ve yuvarlak emaye tepsi tanesi yüz kırk dokuz T L. Bölmeli saklama kabı yirmi dokuz T L doksan beş kuruş. Çelik cezve No üç, No dört ve No beş tanesi doksan dokuz T L doksan beş kuruş. yedi yüz elli mililitre su şişesi otuz dört T L doksan beş kuruş. Geniş sürgülü erzak kabı on iki litre yüz otuz dokuz T L. Sürgülü erzak kabı yedi buçuk litre yüz on dokuz T L. Sarımsak ezici elli dokuz T L doksan beş kuruş. Oslo lokumluk seksen dokuz T L doksan beş kuruş. Sızdırmaz saklama kabı dikdörtgen veya yuvarlak ikili set doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Dörtlü saklama kabı altmış dokuz T L doksan beş kuruş. Slazenger Polar üst siyah small, medium, large, X large bedenleri mevcut dört yüz doksan dokuz T L. Slazenger tam fermuarlı sweatshirt kapüşonlu small, medium, large, X large bedenleri mevcut üç yüz doksan dokuz T L. Slazenger erkek eşofman altı ribanalı small, medium, large, X large bedenleri mevcut üç yüz altmış dokuz T L. Slazenger kadın ve erkek polar üst tam fermuarlı small, medium, large, X large bedenleri mevcut üç yüz kırk dokuz T L. Kadın düğmeli pijama takımı siyah small, medium, large, X large bedenleri mevcut iki yüz doksan dokuz T L. Erkek oduncu gömleği çeşitleri medium, large, X large, iki X large bedenleri mevcut iki yüz kırk dokuz T L. Erkek polar gömlek çeşitleri medium, large, X large, iki X large bedenleri mevcut iki yüz doksan dokuz T L. Kadın siyah tayt standart beden yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Wellsoft tam fermuarlı sweatshirt small, medium, large, X large bedenleri mevcut iki yüz doksan dokuz T L. Kadın terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk numaraları mevcut yüz elli dokuz T L. Kadın terlik kuzu kumaş otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numara iki yüz otuz dokuz T L.
Erkek terlik keçe kumaş kırk bir kırk iki kırk üç numara iki yüz otuz dokuz T L. Kadın kalın taban peluş terlik otuz yedi otuz sekiz otuz dokuz kırk numara yüz on dokuz T L. Uyku çorabı farklı renklerde otuz altıdan kırka kadar numaraları mevcut otuz dört T L doksan beş kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.